Herkese merhabalar. Ee, hem Scope üzerinden hem de YouTube üzerinden e, aynı anda yayına geçtik. E, fakat Scope'da çok fazla yayında kalmayacağız. Yani biz e, daha önce de belirttiğimiz gibi Scope üzerinden yayını açıp e, en azından Scope'da bulunan takipçilerimizi YouTube'a e, çekmek istiyoruz. Yani biz e, daha çok e, YouTube üzerinden ağırlıklı e, iş yapmak istiyoruz.
Çok bizi YouTube'a.
E, o yüzden şu anda bizi Scope üzerinden takip eden e, destekçilerimiz, e, takipçilerimiz, abonelerimiz varsa e, onlardan ricamız e, Scope'tan YouTube'a gelmeleri. E, çünkü dediğim gibi yani çok fazla e, Scope üzerinden yayınımız devam etmeyecek. Birazdan Scope yayını kapatacağız. Yani bugün ne konuşacağız? E, Veyis Ateş'le ilgili ortaya çıkan iddiaları konuşacağız. Sevilay Yılman'ın yazısını konuşacağız. E, Sevilay Yılman'ın iddiaları var. E, Sevilay Yılman, Sezgin Baran Korkmaz'la e, yaptığı görüşme var. Yine AK Partili belediyelerden e, Veyis Ateş'le ilgili e, hamleler var. E, Veyis Ateş şu anda e, bazı belediyeler ve bazı siyasetçiler için şeye dönüşmüş durumda. Sedat Peker'in yurt dışına kaçtıktan sonra AK Parti ile ilgili e, yaptığı paylaşımlar da hani o tırnak içinde şeytanlaştırıldığı döneme denk geldi. Şu an ona benziyor. O yüzden e, şu anda dediğim gibi Scope'tan bizi izleyenler varsa Scope yayınını durduruyoruz. E, ama YouTube'da yayınımız devam edecek. Medyablok olarak aratırsanız e, YouTube'a gelip bu yayını izleyebilirsiniz. Tekrardan e, merhabalar. YouTube'da zaten yayınımız durmadan devam ediyor. Veyis Ateş'le ilgili e, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sedat Peker bir e, yayın yaptı, bir video çekti ve o videoda ciddi iddialar ortaya e, attı. Özellikle Sezgin Baran Korkmaz'ın e, otelinde kalan gazetecilerden bahsetti. E, or, bedavaya kaldığını ve çok e, lüks odalarda kaldığını söyledi. Tabii ilk etapta hani bunu mesela basında bilmeyen var mıydı? Yani ki herhalde kimse şaşırmamıştır. Yani bu, bu iddiayı e, ilk duyanlar ya işte aa böyle bir şey mi vardı, böyle oluyor muydu gibi bir şeye düşmemiştir büyük ihtimal. Biliyordu yani çoğu kişi özellikle basın sektöründe nasıl e, işler nasıl döndüğünü hemen hemen herkes biliyor. E, çünkü çok gazeteciyle ilgili iddia var, şaibe var.
E, Veyis Ateş de bu e, gazetecilerden, yani tırnak içinde gazetecilerden biri oldu. Şimdi Veyis Ateş e, geçtiğimiz günlerde bu işte her tarafta yazıldı, çizildi. Sadece böyle üstünden geçmek e, iyi olur. Veyis Ateş'in yükselme yükselmesi var. Yani nasıl yükseldi çok önemli. E, yani siyaset siyasette başlıyor ve bugüne kadar çeşitli televizyonlarda sunuculuk yaptıktan sonra Habertürk'e geliyor. Habertürk'te Habertürk'e gelişi işte bazı kaynaklara göre Süleyman Soylu'yla birlikte e, gelişiyor ve bugün işte Habertürk'te tanıdığımız Veyis Ateş oluyor. Peki bu iddialar nasıl ortaya çıktı ve Veyis Ateş bugüne kadar ne yaptı? Bazı e, geçen günlerde de bir yayın açtık ve orada da şunu söyledik. Yani Sedat Peker'in her videosunda ortaya böyle bir sürü şey saçılıyor ve o saçıldıktan sonra her şey bir anda bizim bütün radarımızdan çık, çık, çıkıyor ve son videoda ne söyleniyorsa bütün vatandaşlar, gazeteciler, siyasetçiler, herkes ya da T T listesi tamamen o günkü söylemlere ve iddialara dönüyor. Yani kimse şeye dönmüyor. Hani bizim işte e, ilk videoda ne olmuştu? Yani işte Kutlu Adalı cinayeti neydi? Hani e, ya da a, faili meçhul cinayetlerle ilgili ne dedi? Yani ya da Uğur Mumcu nasıl öldürüldü? Katil kimdi? Bunların hiçbiri tekrardan gündeme getirilmiyor, konuşulmuyor. Başa dönülüyor. Yani işte son videoya dönülüyor. Ee, şu anda ama bir video daha çekmediği için, biraz ara koyduğu için şu anda herkes Veyis Ateş'i konuşuyor. Tabii ortaya bir ateş e, topu gönderiyor e, Peker ve o ateş topundan sonra e, işte herkes o ateş topunun etrafında dönüyor. Kimi iddialara sarılıyor, kimi işte gerçeklik var mı yok mu ona bakıyor. E, işte e, kimi ise oturuyor gerçekten kendi derdiyle dertleniyor. Yani e, asgari ücret alan bir vatandaş oturup işte Veyis Ateş'le ilgili ortaya atılan on milyon euroyu emin olun hesaplayamıyor bile. Yani çünkü yıllık ne kadar para yapar ve ömür boyunca çalışsa bir devlet memuru bu devlete hizmet etse Veyis Ateş'le ilgili dönen o iddianın belki yüzde üçünü yüzde dördünü toparlayamaz bile. O yüzden bu iddialarla ilgili vatandaş şu anda sadece belki bir kısmı işin biraz magazinel kısmıyla ilgileniyor. Çünkü geçim derdi daha önemli şu anda. Şimdi Veyis Ateş'le ilgili ne biliyoruz? Yani biz Veyis Ateş'in e, bu e, iddia, Sedat Peker'in e, iddiasının ardından e, hedefe konulduğunu gördük. E, Peker bunu açıklıyor. İşte bu Habertürk yayınından sonra bir şekilde onu hedef aldığını söylüyor. İşte orada İsmail Saymaz'a soru sordurmadığını, ondan sonra oraya blokaj koyduğunu ve o yüzden de hedef aldım diyor. Bu Peker'in kendi iddiası. Bunu söyledikten sonra da işte Veyis Ateş'le ilgili işte Süleyman Soylu yakınlığını gündeme getiriyor ve en son Sezgin Baran Korkmaz'ın otelinde nasıl konakladığına kadar geliyor mesela. Şimdi Veyis Ateş e, ilk bunlar ortaya çıktı, e, çıktığı zaman e, çoğu gazeteci ulaşmaya çalıştı. Yani ben de ulaşmaya çalıştım. O dönem bize söyledi şu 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 yani ben kendim görüşemedim ama Oda T V'ye söylediği şey şuydu. E, ben detaylı ve gerekli açıklamayı yapacağım dedi. Bu, şimdi bu sözünü hem Oda T V'ye söyledi. Oda T V'ye söyledikten sonra da kendi hem birlikte çalıştığı, aynı grupta çalıştığı e, kişiler tarafından e, hem de e, işte Fatih Altaylı tarafından sık sık bu vurgulandı. Yani işte Veyis Ateş açıklama yapacak, Veyis Ateş açıklama yapacak. Sonra ertesi gün Veyis Ateş'in e, işte programı beklendi, haber programı. Haber programı çıkmadı Veyis Ateş. Ondan sonra zaten Veyis Ateş'in şeye çıktığını, yıllık izne ayrıldığını öğrendik. O süreçten, yani o günden bugüne kadar da e, Veyis Ateş'in nerede olduğunu emin olun bilmiyoruz. Yani kimse <laughs> bilmiyor. Yani aradığımızda e, bile kimse şeyi bilmiyor. E, Veyis Ateş'in ne iş yaptığını, Habertürk'te devam edecek mi etmeyecek mi kısmını, kısmıyla kimse ilgilenmiyor. Yani şu anda bilmiyor çünkü. Veyis Ateş açıklama yapıyor. Şimdi Ciner grubu da ayrıca sıkışmış durumda. <laughs> Yani Habertürk e, tuhaf bir şekilde karışmış. Çünkü hem Nagihan Alçı hem Sevilay Yılman hem Veyis Ateş, yani bir sürü kişiyle ilgili iddialar var. E, aslında bu Peker'in açıklamalarının e, Demirören medyasına zarar vereceğini bekliyordu herkes. Fakat bu açıklamalar şu anda e, Habertürk, yani işte Ciner grubuna daha fazla zarar vermiş durumda. E, çünkü suçlandığı şahıs, yani işte oradaki Veyis Ateş ciddi paralar almakla suçlanıyor ve çok fazla para aldığını söylüyorlar. E, açıklama var mı? Yok tabii ki. Öyle bir şey yok. E, o yüzden Ciner grubu karışmış durumda. Orada herkes de topu üzerinden atıyor. Aman diyor, ben diyor işin içine girmeyeyim diyor. Ne oluyorsa olsun deyip herkes de suçu birbirine atıyor. Ee, bunu şeyde gördük işte. Bugün Sevilay Yılman'da gördük. Sevilay Yılman Kendini kurtarmaya çalışmak için, yani ben görüşmedim, şey benim bir ilgim yok şeyle, Sezgin Baran Korkmaz'la demek için e, Veyis Ateş'le ilgili peş peşe e, yazılar ve paylaşımlar yapıyor. Fakat e, paylaşım yaptıkça e, Sevilay Yılman'la ilgili de iddialar yani o ortaya saçılıyor. Mesela ne çıktı ortaya? İşte Sevilay Yılman geçen gün bir kedi işte şey çekti, fotoğraf çekti, kedi, şey video, kedinin kurtarılma anlarını gösteren. Orada Taksim üç yüz altmış denen bir projede evinin olduğu ortaya çıktı. İşte onu Yeni Çağ yazdı, bir nokta altı milyon dolar gibi bir miktar. O hayır ya öyle bir şey olur mu falan dalga geçti, işte tiye aldı falan. Bugün de ben işte mal varlığımı açıklıyorum diye e, bir yazı yazdı. Yani mal varlığını açıklarken de tuhaf bir şey yazmış Sevilay Yılman. Villayla başlıyor, sona gel, gel, gelene kadar normal müstakil bir eve dönüyor. Yani o villa, villa ne oldu onu da açıklamıyor. Yani bir, ama bir villası olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani açıklarken de şöyle diyor. Ben diyor krediyle bunu aldım. Sonra o diğer krediyle bir diğerini aldım. Ondan sonra bir diğerini aldım ama yani işte mesele şu, mal varlığı böyle bir şey değil. Mal varlığı varsa üzerinde bir şaibe, hani açıklamak istiyorsan ne varsa üzerine işte on ev, iki araba, o neyse onu tekrar tekrar açıklarsın, bitirirsin. Hani bunu Sevilay Yılman çok iyi biliyordur. Ee, ama bunun hiçbirini açıklamadı. E, fakat bugün Sevilay Yılman bir yazı yazdı ve yazısı önemliydi. Yani Sezgin Baran Korkmaz'la yaptığı bir görüşmeyi yazdı. E, fakat orada da o yazıda da tuhaf bir şey var. E, Sevilay Yılman'ın Sezgin Baran Korkmaz'la görüştüğünü gör-, gördük ve Veyis Ateş'in e, Veyis Ateş'le ilgili e, onda kayıt olduğunu, e, Sezgin Baran Korkmaz'la ve Sezgin Baran Korkmaz'ın bu kayıtları yayınla, yayınlayacağını öğrendik biz bugünkü yazıdan. Bunları Sevilay Yılman biliyormuş. Yani o biliyormuş ama bunları hiçbirini bize söylememiş yani. Yazmamış. Ya, ya diyor ben işte sordum diyor Sezgin Baran Korkmaz'a. Hani böyle bir şey var. Ee, işte yayınlayacağım, yayınlayabilir miyim gibi izin istemiş herhalde. Sezgin Baran Korkmaz da siz yayınlamayın rica ediyorum ben yayınlayacağım demiş. O zaman iki şey geliyor aklımıza. Yani sen o zaman Sezgin Baran Korkmaz'la ikinci kez görüştün yani. İkinci kez görüştüysen Sezgin Baran Korkmaz'la şöyle bir şey demiş olman lazım. Ee, ya ben e, çünkü bu yazıyı bugün yazdığına göre, yani bugün çıktığına göre dün öyle bir izin aldın demek ya da önceki gün. Ben sizinle yaptığım görüşmeyi e, yazma kararı aldım. E, bunu da göremiyoruz ama pat diye birdenbire yazı yazılıyor. E, yine tesadüftür ki bunu da tesadüf olarak görüyoruz. E, Fatih Altaylı'nın Sezgin Baran Korkmaz'la yaptığı görüşmenin hemen ardına, hemen ertesi gününe geldi bu yazı. Yani Fatih Altaylı işte e, bu yazıyı yazmamış olsaydı, Sezgin Baran Korkmaz'dan bahsetmemiş olsaydı e, Sevilay Yılman e, bu yazıyı yazacak mıydı? Bu, bu soru işareti yani. Bu önemli bir önemli bir soru ve e, gerçekten önümüzde duruyor. Ama şunu biliyoruz, Se, Sevilay Yılman Veyis Ateş'le ilgili iddiaları ortaya atıyor. Peki yani tuhaf olan şey, bir şey öğrenebildik mi? Yani o yazıda totalde bir şey öğrenebildik mi? Yani sadece şunu biliyoruz. Yani işte Veyis Ateş birilerine aracılık yapıyor. Fakat onu söylerken de işte o Yılman'ın yazısında biz iki üç ayrı detayı da birlikte yakalama şansı e, görüyoruz. İşte biri, Veyis Ateş o parayı niye istiyor? Yani o teminatı niye istiyor? Noter değil, noter çalışanı değil. Niye kendini şey olarak görüyor? Bir garanti merkezi olarak görüyor. O para, yani o bahsedilen o devasa parayı Veyis Ateş ne yapacaktı? Bu bizim önümüzdeki en önemli sorulardan biri. Yani Veyis Ateş'in e, bu parayı bir şey için alması gerekiyor yani. Bir teminat verecekse, çünkü çok yüklü bir para bu. O, o parayı niye aldığını Veyis Ateş e, açıklamak zorunda. Yine Veyis Ateş e, bu parayı alacaksa bu işi birine yaptırması gerekiyor. Yani bu, bu işi yaptıracağı kişi önemli. Veyis Ateş işi kime çözdürecekti? Yani bu işi e, kim çözecekti? Yani Veyis Ateş kendi çözecek hali yok yani. Çünkü e, bildiğimiz kadarıyla en azından sadece Habertürk'te program sunduğunu, yani işte haber programı sunduğunu biliyoruz. Bazen de tartışma programları sunduğunu biliyoruz. Onun dışında Veyis Ateş'in hani devlette bir görevi var mı? Vallahi hani en azından biz bilmiyoruz yani. Varsa da açıklarlar. İşte derler ki şu müstakbel görevi yapıyor. O yüzden Veyis Ateş'e dokunmayın e, derler. Ondan sonra da herkes susar. E, ama en azından bunu bilmiyoruz yani. Veyis Ateş'in şu anda bu devletin hangi kademesinde e, çalıştığını da bilmiyoruz. Şimdi bir başka e, önemli şey, Veyis Ateş bun, peki bundan önce, yani Sezgin Baran Korkmaz'dan önce kimler için bu işi yaptı? Yani bu aracılık dedi, dedikleri, Veyis Ateş'in ilgilendiği, Veyis Ateş'in üzerine işte vazife olmadığı, e, bu girdiği konuları bunda daha öncesinde kimin için yaptı? Kimler için bu topun işte bir tarafına geçti? Kimi, kimler için e, uğraştı ya da kimlerin canı yandı? E, bunun, bunun da açıklanması gerekiyor.
E, son olarak da Veyis Ateş'in bu ağırlığının nedeni ne? Yani birinin koruması gerekiyor. Yani bu kadar para istiyorsa bunun ortaya çıkacağını biliyor. E, bunu tahmin etmedi mi? Bence tahmin etmiştir. Yani ama bu kadar derin bir şekilde <laughs> ortaya çıkacağını tahmin edebilmiştir, edememiştir. Çünkü sadece o değil, onun dışında daha farklı kişiler var çünkü tahmin etmeyen. Hatırlarsınız yani yine aynı otelde, e, aynı bu Sezgin Baran Korkmaz'ın kendi şu an bulunduğu otelde, yani bu işte iddiaların geçtiği otelde bir isim daha gördük yani bugün. Tahir Sarıkaya iki bin on dokuz yılında aynı otelde bir paylaşım yapmış. E, hatta bir değil iki değil e, paylaşımları, böyle çok sayıda paylaşımı var. E, videosu var, öyle video çekmiş. İşte denizi görüyoruz ama işte giremiyoruz gibisinden bir şeyler söylemiş. E, yani Tahir Sarıkaya'ya şöyle bir sadece not e, böyle başlık açmak için girdim ama e, işte hatırlarsınız bu vatandaşların intiharları gündeme gelince, yani işte ekonomiden, ekonomik sıkıntılardan dolayı, krizden dolayı vatandaşlar e, maalesef işte canına kıydığı dönemde e, bu şahıs çıkıp yani e, Bitcoin oynamakla, kumar oynamakla vatandaşı suçlayıp e, intiharı ekonomik krizden çıkarıp e, Erdoğan'ı savunacağım diye, e, yani iktidarı işte bir şekilde savunacağım diye işte intihar edenleri Erdoğan düşmanı olarak gösterip e, kumar oynadığını iddia etmişti. Vatandaş şeyde çıktı Tahir Sarıkaya. O da aynı otelde e, konaklarken, tatil yaparken ya Bodrum'a böyle kuş e, kuş uçuşu bakarken, böyle tepe aşağı bakarken gördük. E, bu da önemli bizim için. Gerçekten e, Tahir Sarıkaya'nın bugünkü videosu ya da haberini okumayan varsa girip okusunlar. E, onun da e, oradaki en azından paylaşımını e, görmüş oluruz. Bir başka şey, bugün e, Veyis Ateş'le ilgili ne oldu? Başta da söyledim ya. Veyis Ateş şu anda Sedat Peker'in yurt dışına gitti, yani memleketi terk etti. Memleketi terk ettiği döneme, yani o, o dönem gibi. Hani hani hatırlarsınız Sedat Peker <laughs> or, bu videoları paylaşmadan önce herkes ya işte reis yani işte şey falan e, AK Parti'nin işte yenilmez şeyi falan diyordu. Lideri, hatta lider yaptılar böyle bir ara Sedat Peker'i. E, şimdi bugün öğrendik ki yani o da çok komik. Teker teker belediyeler şeyi siliyor. E, Veyis Ateş'le olan organizasyonları, etkinlikleri, fotoğrafları, katıldıkları şeyler, işte bültenler, haberler ne varsa teker teker böyle silme yarışındalar. E tabii meslektaşlarımız yakalamış onu. Bugün Oda T V'de e, Hazar e, yakalamış şeyi, Hazar Şahsuvar ismini de verelim. Yakalamış şeyi ve o yakaladığı haberin içinde önemli detaylar da var. Yani işte e, Süleyman Soylu'nun Kocaeli'de, Gebze'de bir konuşması var. Or- oraya yine tuhaf iki isim var. Şaibelerle dolu. Biri Süleyman Özışık, biri Veyis Ateş. İkisini Süleyman Soylu'nun övgülerinde gördük. Yok işte usta kalemler şöyle böyle deyip iki isme yazarlık okulu adı altında bir proje, bir seminer neyse adı yapıldığını öğrendik ve iki, sadece ikisinin oraya çağrıldığını öğrendik. Yani proje yaptırmışlar, oraya çağırmışlar ve bir, <laughs> bir şekilde Veyis Ateş'le e, yine Süleyman Özışık'a orada e, yani Kocaeli'de, Darıca'da ya Esenler'de e, Tevfik Göksu'nun bulunduğu belediyede e, iş verilmiş, proje projede yer ayrılmış. İkisi o projede yer alıyormuş. Orada eğitmenlermiş. O mükemmel kalemleriyle buradaki gençlere, eğitim almak isteyenlere e, yazarlık eğitimi veriyorlarmış. E bugün ikisi de ilgili, ilgili şaibeler var. Onlar da öğrenmiş ki e, ya bugün gördüler onların da usta kalem olmadığını herhalde. Sonra şimdi onlarla ilgili paylaşımları kaldırmaya başlamışlar. E, onu da dediğim gibi Oda T V'de Hazar Şahsuvar'ın haberi e, vardı bugün. Esenler Belediyesi'nin bütün linkleri dört yüz dört olmuş ama yani tabii ki Google tabanı, yani veri tabanı şey yakalamış hemen o eskiye dönük silinen bütün her şeyde tek tek yakalamışlar. Aynı öğrenciler, yani o da küçük bir detay, Esenler Belediyesi işte Kültür İşleri Müdürlüğü'nde o proje yapılmış, yazarlık okulu projesi. Orada kırk öğrenci de alınıp tekrar Kudüs'e götürülmüşler. Yani o projeye de bakmak lazım. Ne kadar vatandaşın parası çarçur edildi mi, nereye ne verildi falan. O, o da ayrıca bakılması gereken kalemlerden biri. Ee, şu anda dediğimiz gibi yani e, Veyis Ateş'ten hiçbir açıklama yok. Halen Habertürk'te kalmaya devam ediyor. Dün çeşitli iddialar vardı. Odasını boşalttı, Habertürk'te ayrıldı falan. Buna ilişkin hiçbir detay yok. Yani Veyis Ateş halen e, Habertürk kadrosunda, halen Habertürk'te ve Habertürk'te e, çalışmaya devam ediyor. E, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hande Sarıoğlu'nu hatırlarsınız. Hande Sarıoğlu bir sosyal medyadan bir dans ettiği bir video yani. Onu paylaştı.
Sarıoğlu videoyu paylaştıktan sonra e, işinden atıldı. Bugün e, işte Veyis Ateş'in hemen ardından e, şeyden bahseden, bu gazetecilikten, etikten, e, çeşit çeşit şeylerden bahseden Fatih Altaylı, o dönem Hande Sarıoğlu kendi anlatıyor tabii, bir yerde bir haber e, programa konuk olmuştu. Fatih Altaylı'nın odasına mı gidiyor işte orada vedalaşmaya falan, Fatih Altaylı <laughs> onu işte sen hak ettin gibi bir şeyle geri çeviriyor. E, fakat Veyis Ateş'e hiçbir şey yok. Beyefendi orada durmaya devam ediyor. E, ama bir dans demek ki şeyden daha tırnak içinde e, ahlaksızca bir şey. Hani o milyon dolarlar istemek, gazetecilik etiği dışına çıkmaktan daha şeymiş, kötüymüş. Onu da bugün gördük. Yani biz bu bunu böyle e, bugün kısaca açıp toparlamak için açtık bu yayını. E, yayını izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşağıda beğen tuşu var. Abone olmayanlar hemen aşağıda abone ol tuşuna basıp abone olabilirler. Yine katıl butonumuz var aşağıda. Katıl butonu üzerinden bize katkılarınızı sunabilirsiniz. Ama burada olduğunuz, e, olmanız bize için yeterli. Bizleri dinlemeniz. E, soru sormak isteyen olursa zaten panel önümüzde açık. Soru sorabilirler. Oradan da e, ya da herhangi bir şey e, değerlendirme yapmak isterlerse onları da burada ekrana verebiliriz. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, iyi akşamlar diliyorum hepinize.